Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu aracımıza jant ve lastik takacağız. Aracımız Toyota Corolla 2020 model. Boş paket. Boş paket olduğu için maalesef jant kapağı ve kara jantımız var. Şu an Ordu'dayız. Ordu'da evet, Orlas Otomotiv Serkan Bey'in yanındayız. Serkan Ustam aracımızı kaldırdı. Arkadaşlar jantlarımızı çıkma olarak Bursa Merkez Değirmenoğlu Otomotiv'den aldık. Jantlarımız çok temiz. Jantlarımızı Ekim 23 itibariyle 10.000 TL'ye aldık arkadaşlar.
Alır alır. 4000 lira ya kulaklıkta. Adam taşımaya tırnağı kalmadı. Ben 4 tanesi 1000 lirada istiyorum, bir tanesi 1000 lira. Bir şey söyleyeyim mi? Araba oldu. Araba oldu pasta.
Araba devir atladı yemin ederim ya.
Tanıma girdi. Bilmiyorum artık.
Güzel oldu güzel. Şimdiden bile güzel oldu.
Çekiyorsun da orada bir sorudan seslendiriyorum.
En ideali budur.
Aynen öyle. En rahat lastik.
Evet arkadaşlar. Jantlarımız oldu.
Böyleydi. Senin mi?
Hadi ya.
Yapıştıracağın yeri de söylüyorum. Tamam burası.
Aynen.
Araba suyuna koyalım ya. Bunun suyu neresi? Şuraya.
Koyma koyma. <laughs>
He? Oraya değil ya.
Ha, şu Mahmut'a bak müdürüm.
Şuraya şuraya. Suyu tam.
Daha şuraya yapıştır bu sefer.
Heh. Bekle biraz. Heh. Müdürüm lastikle beraber <laughs> tekrar
Tamam böyle bir
Az acele etme dur ya. Şu an tam merkezinde müdürüm, çok güzel. Artık çocuk çıktı, çocuk çıktı. Geldi mi?
biraz geldi. Biraz daha.
Bir tane de şuradan koysan tamam ha. Şuradan.
Hı.
Ha, şuradan.
Aynen.
Güzel değil mi?
Çok az kaldı. Müdürüm bayağı bir erit, şey yapma. Aşağı, şuraya. Şu tarafa, şu tarafa. Yanlış yere koydum. Az daha aşağı koyacağım.
Durun ben de çekim yapayım.
Yok ya. Bir dahaki ay başlar ya. Havalar soğumaya başladı mı?
Oraya gittik, onda gittik biz.
Ha, bugün mü gittiniz?
Gelmedi bu sefer.
Gelmedi mi? Dur oğlum, ucunu kesmek lazım.
Düzeldi.
Ama müdürüm şura var, şura.
He.